Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber güzel bir Minecraft Survival Games bölüm 3'ü çekiyorum. Umarım çok büyük like'lar gelir çünkü Minecraft videolarımı çok kişi izliyor. Biz direkt başlayalım. Dersiniz. Umarım kazanırız yani. Birkaç kazanmışlığım var tabii benim. Direkt gidelim. Çok fazla yorum yazıyorlar ya. Ekran gözükmüyor. Yavaş. Direkt biz gidip girelim. Evet. <clears throat> Map güzel. Bu sefer arkaya koşmayacağım. Bayağı sorun ediyor iş şaka maka. Dondurayım videoyu. Burada. Çünkü biraz uzun sürebilir. Başlıyor level. Hadi. İnsan bir ses efekti yapar lan. Adam VIP. Ya abi ya. Heh, aldım. Güzel. Elimizde taş kılıç bulunsun. Kaç tane VIP var lan? Herkese zincir zırh var. Koş koş koş. Oo, adamlar team. Koş. Aynı evdeler sonuçta. Onlar birbirini öldürürlerdi. Koş koş koş. Direkt ölmeyelim başladığımız an. Allah. Çok saçma, kaktüsü öldürmedi bizi. Al işte. Aa, ne haber? <laughs> Salak. <laughs> Biraz zor team olurdum. Ne yapıyor bu ya? Uuu, demir balta mükemmel. Yemekler, çakmak. Altın kılıç işe yaramaz, çok az vuruyor. Demir baltayı biz direkt elimize alalım. Taş kılıç da yanımızda bulunsun, olur ne olmaz yani. Allah. Tamam, herhangi biri peşimden gelmiyor ama yine de şüpheliyim ben böyle. Team olmak istemiyorum. Neredesiniz? Türk var tabii. 2 saatten bir Türkler var. Of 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 of. Daha pişmiş et 2 tane, daha önemli bir şey yok. Kaskım nerede lan? Hey, ben bunun gibi laga. Adam VIP, adam VIP, adam VIP, adam VIP. Az önce nasıl öldürdüğünü gören var mı? Bana bakmıyordu, bana bakmıyordu. Arkamdan kesinlikle biri geldi. Bana bakmıyordu.
Ben burada bir keseyim. Bu map'te yüksek ihtimal koşacağım çünkü. Aa, yine bu map. Hatırladınız mı? <laughs> Laglı map. Arkaya koşacağım çünkü şuraya bak abi. Onda ben sandığı bulana kadar yıllar geçer. <laughs> Adam bu arada odun. Odun. Skin güzel. Daha çok uzun süre var. Ben burada keseyim bir. Ne oldu hiçbir fikrim yok ama lag düzeldi. Şuraya bak, herkesin rengi gözüküyor. Hadi. Son 30 saniye kaldı. Ben de başlayayım dedim. Şöyle karakterlerden nefret ediyorum. Evet, başlıyor. Şu an koşuyor muyum pek emin değilim. Başka biri olsa vururdu, hatta döverdi baya. Ne geliyor lan? Tamam, takım olalım. Dur gel. Bir mesaj ver, neyse boş ver. Oo, koş koş koş, kaç kaç. O altın alır bizi. Adam da... Abi ben kaçıyorum. Bizim arkadaş gitti. Uf, aldılar onu. Onu aldılar, hem de bayağı pis aldılar. Yazık lan, niye bıraktım ki adamı? Hayır. Ola. <gasps> İnanmıyorum, gittiler. Takip etmediler bile. Bir an sandım öleceğiz. Aha. Hadi güzel şeyler çıksın. Of. Of of of. Maç bizim olabilir. Üf, şunu giymekten utanacağım ama. Ne lazım? Pantolon. Pantolon. Ay ne pantolon. Ayakkabılık. Şu var en iyisi şu an. Ya abi lagına başlatma. Heh. Demir şeyi al. Yiyecek yer. Abi çok lag var lan. Bunlar sadece yiyecek bir şey yok zaten. Tamam.
<clears throat> Burada bir şey yok. Şu küçük evler biraz dikkatimi çekiyor. Allah. Biraz nedense server kasıyor. Sonuçta benim tablette kasmıyor Minecraft. <laughs> Umarım içinde bir şey var. Uf, al al al. Heh, şunları da al. En üstte ne vardı? Taş balta baş. Mükemmel. Biz bu gidişle alırız lan maçı. Şu umarım büyük zırhlı çıkmaz ya. Büyük dediğim güçlü. Adam nasıl çıktı lan oraya? Ödümden gitti. Hayır. Olamaz. Oha. Nasıl vuruyorlar lan? O kadar uzaktan vuramaz ki. Yok abi, ben Skywars'a giriyorum. Burada keseyim ben. Çünkü Hunger Games'te nedense iyi olmamaya başladım. Çok iyi oynardım. Ben hep yenerdim. Evet, Skywars'tayız. Yalnız fazla yazı çıktı. Alt tarafa bir girdim diye. Evet. Hep böyle yaparım. Kerem. Aa, bir tane Türk girdi. Yazı niye yazamıyorum ki? Aa, yazdım. Ana. Hunger Games'te yazamıyorum. İnsan as der ya. Ayıptır ayıp. Of, bilgisayardaki bin basar buradaki zırhlar ya. Oğlum ayıptır lan. Bunlar ne ya? Şu 45'lik yeter. Bak bunlar iyiymiş. Şu olur. O kadar. Bir tahta kılıç bulduk zaten yılın biri. <laughs> Onu da alalım. Şöyle kırık taş ekleyelim. Bir 64 yapalım biz onu. Güzel. Bir şey diyebiliyorum ben. Kartopu birikiyordu bizde. Allah Allah. Ha, adam sanırım aşağı düşmüş. Birini görmüyorum etrafta. Hayret.
Ne oluyor lan? Adam görünmez. Görünmez lan adam. Hileci mi? Oha mı? Hayır, böyle bir şey olmaz. Görünmez biriyle nasıl demişim? Gözükmüyor bir de. Oğlum bu hilecilerle ne yapacağız lan biz? Oyun oynayamıyoruz. Oyunu oynayamıyoruz. Şu hileciler yüzünden. Adam görünmez, görmüyoruz adamı. Ha böyle bir şey olmaz abi. Belki de lag'dır lan. Ne bileyim, bilmiyorum ama hiç hoşuma gitmedi. Al taş kılıç. Şimdilik şunu al. Evet, ama acıkmıştık. Şöyle. Zırh var mı lan üstlük? O dur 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 hop hop hop. Güzel. Lan her şey gitti üstümüze. Abi adamı görmüyorum. Abi ben bir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Spliff'e girdim. ASG'ye girdim. Ne kadar oldu? 12 dakika. Boş yere gitti o 12 dakika.
Kimse de yok ki. <laughs> Adam <coughs> skin yapmayı mı bilmiyor acaba? Ay, benim kullanmayı. Şunu görmüştüm. Çok saçma abi, görünmüyorlar. Bu hayatım gördüğüm en saçma lag. Oynamamızı beklemesinler. Evet. Adam kendisini kazdı lan. Hayır. Oha. Ha öyle kolay mı? Aptal mı sandım beni? Gel lan adam. Oh oh oh. Onunla ilgileneyim derken. Görüşürüz. Allahu Ekber. Oynamıyor ki. Hay. Tamam bu gitti abi. Adam oynamıyor. Böyle bir oyunda yapılmaz. Oğlum ne sanıyor lan bu kendini? Ya baş dönmesi yani. Ha öyle giderse. Evet hadi aşağı in bakayım. Seni saatlerce bekliyorum. Dur lan dur. Tablet takılıyor. Eğilerek yapmayı deneyeyim de. Oha adam ta nerede? Seni mi bekleyeceğim lan ben?
Oo, o gelene kadar. Hop. Aha ben yendim. Adam düşüyor salak. Oo ben yendim. Ezikler. Doğrusu daha ilk yenişim ama. Hiç bu kadar kötü oynamıyordum. Hele Sky varsa arda arda 4 kere yendim. Sonra şey 4 kere yendim. Neydi lan o ismi? Ay 4 kere diyorum. 2 3 2 1 kere. Şey Survival Games, Hunger Games. Bayağı iyiydim yani ama. Olmadı. Ne yapacağız lan? En iyisi biz burada bitirelim. <clears throat> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya bir 300 like isterim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.